Tamam. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi UC'ye yükledik. Şimdi hemen işgalci seti basacağız. Haydi bakalım, çok heyecanlıyım. İnşallah ilkten verir. Hadi hadi hadi, hayır hayır. Ama böyle yes! İlkten verdi. Abi ilkten verdi. Tamam. Tamam. Bu arada iyi verdi. İyi verdi. Bir tane daha. Bir tane. Hadi. Hayır bir tane. Ye! Aha! Çok iyi veriyor. Arkadaşlar. 10 elmas işgalci. Vallahi böyle giderse yetecek. İnşallah yeter, amin. Hadi bakalım. Heyecanlıyım. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. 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 Ya abi ver ver. Yani vermen hani bir şey diye bakmıyorum şu an arkadaşlar. Bakmıyorum. Oy yes. Yes, buz diyarı başlığı. Seviyorum ben bu başlığı. Ama ben ne geldi? Yes. Hadi. Hadi. Bu arada arkadaşlar annem bana sürpriz yaptı. Bunu aldı. Abicim. Dur. Bir şu başlığı giyeyim. Bir şey yapacağım. Ya bura değil. Ayarlar. Başlıkları ana menüde göster. Aç. Tamam. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. 4. Şu an ne olur 10 yapabilirim. Arkadaşlar 2 verirsem bunlar bayağı bir iyi olur. 2. Hadi bir tane ver bari. Abi bir tane ya. Bir tanecik bakmıyorum. Allah seni. Dur PUBG Mobile, sana bir öpücük göndereyim. Hadi. Hadi. Beni seviyorsan PUBG Mobile şu işgalci setini çok istiyorum. Çift verirsen bayağı. Allah'ım. Hadi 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 hadi. Olsun. Olsun 5. 5 oldu. Şu an bence inşallah alabiliriz. Aa, bir tane daha verdi beleşe. Oy bayağı iyi geliyor. Bayağı müp. 6 oldu. Etti 6. Animasyonu geç. Bum. Allah. Animasyon geç demeyeceğim bunda. İnşallah gelir yani arkadaşlar. Bayağı istiyorum bu işgalci seti midir nedir. Ama abi böyle verme. Dur son bir tane daha öpücük atayım.
Hadi. 7, 8. Son 4 tane lazım arkadaşlar. Verir inşallah ya. Yes! Allah'ım sana şükür ya Rabbim sana şükür. Son 3. Dur. Avantaj. He. Hadi. İnşallah yeter ya Rabbim ya Resulallah. Ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım. Allah'ım. Ama böyle verme. Hep öpücük atacağım. Hep öpücük. Hep öpücük. Hadi. Hadi ne olur. Ne olur. Videodayım. Sus, videodayım. Hadi. Bunu da ver. Yoksa alırım. Yemin edebilirim şu an bakmıyorum. Allah'ım bakmıyorum. Aa. PUBG Mobile niye vermiyorsun ama? Ah. Şöyle. Şöyle. Bak geldi. Hadi. Geldi. Geldi arkadaşlar. Bakmıyorum. Hadi ya. Ama vermen lazım. Değil. Ne olur bak milyonlarca öpücük atıyorum. Hadi. Hadi ne olur ya, ne olur. Versen ne oluyor ki? Yes. Oh, son iki. Son iki tane verirsen. Son iki. Haydi. Haydi bakalım. Son iki. İşgalci seti geliyor. Hadi işgalci seti ne olur ne olur ne olur. Son bir tane. Tamam burada ver. Burada ver ne olur. Ne olur. Kalbim küt küt atıyor. Hayır. PUBG Mobile. Tüm UC'yi harcayacağım. Son iki tane. Bayağı istiyorum. Lan girsene. Niye girmiyor? Aa. Bug'a mı girdi? Yoksa bende mi internet gitti? Yo, Bugatti'ye giriyor. Heh. Büyük ödülün ne verdi? Bug'a mı girdi? Hı, yok. Orada bir şey vermedi. Ne olur iki tanecik ya da şimdi bir tane ver. Ben ikiyi sonra alırım. Hadi PUBG Mobile. Bak seni kaç yıldır oynuyorum. Ama animasyonu geç dedim. Ya, oh! Çift. Ah! İşgalci seti. Ve geldi be. İşgalci seti. Yes. Arkadaşlar. İşgalci seti.
Kükreme emojisi. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bay bay.